Sevgili öğrenciler, tasarım programları dersimizde Illustrator programında seçim işlemleri nasıl yapılır? Bu konu hakkında sizleri bilgilendireceğim. Herhangi bir nesne üzerinde işlem yapmak istiyorsak, öncelikle o nesnenin seçili durumda olması gerekir. Illustrator programında seçim işlemleri değişik yöntemlerle yapılabilir. Örneğin, birinci yöntem seç menüsünü kullanmaktır. Tümünü dersek, bakın nesnelerin tamamını, çalışma alanı içerisindeki nesnelerin tamamını seçmiş oluruz. Seç menüsüne gider de seçimi kaldır dersek, seçim alanını iptal etmiş oluruz. İkinci yöntem seçim aracını kullanmaktır. Seçim aracına bir kere tıklayıp da seçmek istediğimiz nesneye gelip de bir kere tıkladığımızda o nesneyi seçmiş oluruz ve özelliklerini değiştirebiliriz. Örneğin daireyi seçtim ve rengini değiştiriyorum. Bu şekilde o nesnenin özellikleri üzerinde işlemler yapabilirsiniz. Eğer ki seçim alanında, yani çalışma alanında bir ve birden fazla nesneyi seçmek istiyorsanız, seçim aracıyla o nesnelerin etrafına bir çerçeve çizmeniz yeterlidir. Bunun yanında birden fazla nes-, birden fazla nesneyi seçmek isterseniz Shift tuşunu klavyeden basılı tuttuğunuzda da aynı işlem gerçekleşir. Örneğin geldim, dikdörtgeni seçtim ve Shift tuşuna parmağımı basıyorum ve kareye bir kere tıklıyorum. İkisi de seçili duruma geçmiştir. Diğer bir seçim aracımız doğrudan seçim aracıdır. Evet, doğrudan seçim aracı. Doğrudan seçim aracı da herhangi bir nesnenin parçasını veyahut da bağ noktasını seçmemizi sağlar. Örneğin dikdörtgene gittim, tıkladım ve şu sol alt köşedeki bağ noktasını seçmek istiyorum. Bir kere daha tıklıyorum ve seçili duruma geçiriyorum. Gördüğünüz gibi diğer bağ noktalarının seçili olmadığı için içerisi beyazdır. Seçili olan bağ noktasının içerisi ise mavidir. Bu şekilde seçim işlemlerini ve o nesne üzerinde seçtiğiniz noktayla ilgili işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Evet, bu şekilde de nesnenin şeklini değiştirebilirsiniz. Doğrudan seçim aracına parmağımızı basılı tuttuğumuzda grup seçim aracı aktif olacaktır. Bu da eğer gruplanmış bir nesneler grubu varsa o grup içerisindeki nesnenin seçilmesini sağlar. Veyahut da o grup içerisindeki herhangi bir parçanın seçilmesini gerçekleştirir. Bu işlemi örneklendirmek istersem önce seçim aracına tıklayıp bir grup oluşturmak istiyorum. Örneğin şu alanı seçtim. Daire, dikdörtgen ve altıgenimi seçtim. Sonra nesne menüsüne gidiyorum. Grupla diyorum. Grupla işlemini gerçekleştirdikten sonra bakın artık daireye tıkladığımda tek bir nesneymiş gibi algılanıyor ve üçü birden grup olarak seçili vaziyete dönüyor. Fakat ben diyorum ki bu grup içerisinden şu altıgeni seçmek istiyorum. Bunu nasıl gerçekleştireceğim? Bunu gerçekleştirmek için gidiyorum. Grup seçim aracına bir kere tıklıyorum ve geliyorum altıgenimi seçiyorum. Bakın bir grup içerisinde herhangi bir parçanın, nesnenin seçilmesini gerçekleştirmek için grup seçim aracını kullandım. Diğer bir seçim aracımız sihirli değnek aracıdır. Şimdi bunu gerçekleştirmek için grubumu çözmek istiyorum öncelikle. Gidiyorum, seçim aracına tıkladım ve bu şekilde nesneye gittim, grubu çöz dedim ve grubu çözdük. Şimdi sihirli değnek aracına tıklıyorum ve alan olarak veyahut da dolgu olarak veya kontur olarak birbirine benzer olanları, benzer nesneleri seçmek istersek sihirli değnek aracını kullanırız. Bunun için örneğin hemen şuradaki iki tane, bakın bir dikdörtgen ve altıgenin ikisinin rengi de aynı. Birine tıkladığımda her ikisi birden seçiliyor. Neden? Sihirli değnek aracının işlevi bu şekildedir. Yani dolgu rengi mavi olduğu için, hatta kontur renkleri de birbirine yakın olduğu için seçim işlemi gerçekleşti.
Eğer ki sihirli değnek aracına çift tıklarsam sihirli değnek paneli karşımıza gelir. Ve burada tolerans kutusuyla, sayacıyla oynayarak toleransımızı artırabiliriz. Örneğin dolgu renklerini birazcık oynama yapalım. Bunu anlatabilmek için veya kontur renklerini değiştirelim. Gidiyorum. Boş bir alana tıklayayım önce. Seçimleri iptal edeyim. Ve buradan sadece altıgeni seçtim. Kontur rengini değiştirelim. Evet, bu şekilde pembeye yakın bir renk yaptım. Ve sadece dolgu renkleri mavi olarak kalsın. Hatta ton olarak birinin mavisini değiştirelim. Evet, şu şekilde de e, gidelim. Mavisini değiştirdik. Şimdi birbirine yakın mavi bunlar. Toleransımızı biz buradan yüzde yirmiye doğru, hatta yüzde on beşe doğru çekelim. Ve sihirli değnek aracımıza tıklayalım. Tıkladığımızda bakın seçim gerçekleşmedi. Neden? Çünkü toleransımızı düşürdük. Yani yüzde on beşe çektik. Tolerans ne kadar düşük olursa benzerlik olayı o kadar aranacaktır. Ben gider de toleransımı dolgu rengi olarak toleransımı diyelim ki yüzde doksan ayarlayalım. doksana ayarladım. Tekrar sihirli değnek tıkladığımda bakın seçim gerçekleşti. Neden? Mavi tonları olduğu için. Demek ki toleransı burada sihirli değnek panelinden ayarlamamız gerekiyor. Bir diğer seçim aracımız kement aracımızdır. Kement aracımızda kement aracımızda nesne üzerindeki doğru parçalarının veya bağ noktalarının seçilmesini gerçekleştirir. Örneğin altıgenimize geldim. Bakın bir kere kementimize tıkladım ve şu bölümü seçtim ve bıraktım. Serbest seçim yapılmasını sağlıyor. Bakın bunların içerisi yine mavi renkli bağ noktaları. Diğerleri beyaz olarak karşımıza çıktı. Ben bu mavi renkli bağ noktaları üzerinde işlemlerimi artık kontrol paneli üzerinde gerçekleştirebilirim. Çünkü burada kement aracı aktif olduğundan kement aracıyla ilgili olan bütün işlemler kontrol paneline yerleşti. Örneğin bu bağ noktalarını, şu iki bağ noktasını şu köşeye, yani sağ alt köşeye uzatmak istiyorum. Ve geliyorum şuradan dikey alta hizala Bakalım. Tıkladım. Bakın gördüğünüz gibi alt tarafa, yani seçili olan bağ noktaları üzerinde işlemleri gerçekleştirebiliyorum. Bunu beğenmedim diyelim, şu şekilde tıkladım. İşlem o doğrultuda gerçekleşti. Evet. Geri almak isterseniz yapmış olduğunuz işlemleri bakın tek tek düzenleden geri alabilirsiniz. Dikey ortaya hizala dedik. Bakın bağ noktaları bu şekilde değişti. Bunun yanında bir diğer seçim yine seç menüsünden aynı, yani aynı özelliğini kullanabiliriz. Bunu da gerçekleştirmek için diyorum ki kontür renkleri şurada daireyle dikdörtgenin aynı. Değil mi? Evet, buna tıkladım. Önce dikdörtgenimize. Sonra diyorum ki daireyi de seçelim ama bunu menü yardımıyla yapalım. Seç diyorum. Aynı diyorum ki kontür rengi olsun. Tıkladım. Bakın daireyi de seçmiş oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada tamamlanmıştır. İnşallah seçim işlemlerini anlamışsınızdır. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hoşça kalın.